Selam arkadaşlar, bu videoda size dövmelerimden bahsedeceğim. Dövme tag videosu yapmamı istemiştiniz. Yine sizin isteğiniz doğrultusunda bir video çekeceğiz. Önce omzumdaki meşhur dövmeyle başlayabiliriz. 2003 yılında yaptırdığım bir dövme. O zaman üniversitede öğrenciydim, daha modelliğe başlamamıştım. Yani her zaman merak ediyorlar, bu dövmeyi modellik yaptığım zamanda da mı yaptırdım? Hayır, o zaman öğrenciydim. Daha bu işlerle <laughs> alakam yoktu. Ve aynı zamanda bir dövmecinin yanında asistan olarak da çalışıyordum. O zamanlardan hatıra bir dövmedir. Tabii ki hala çok seviyorum dövmemi. İlk dövmelerimden biri bu dövme 2003 yılında. Hemen ardından 2004 yılında da boynumdaki kelebek dövmesini yaptırdım. Şöyle. Ayak bileğimde de 2015 yılında yaptırdığım bir dövme var. Bu dövmeyi aynı zamanda iki kişiyle beraber daha paylaşıyorum. Onların isimlerini söyleyemem. Üçümüz beraber yaptırdık. En sevdiğim dövmelerim arasında. Benim dövmelerim bu kadar. Umarım merak ettiğiniz bu konuyu da aydınlatmış oluruz sizin için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen.